Şimdi diyelim ki böyle kötü bir vaziyetle geldik bu yaşa.
Sorun. Evet.
Bu kara kutu yavaş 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 insanın içini yiye yiye çok istenmedik hastalıkları da getiriyor, öyle değil mi? Yani hani sadece mutsuzluk, özgüvensizlik, hadi yine bunlar bir şekilde toparlanması daha belki kolay ama kötü bir hastalık, bir kanser, daha beter bir şey ya da bütün bunları da yaratıyoruz biz, değil mi? Bu travmaları temizlemediğimiz sürece.
Evet. Şimdi hepimizin bilmesi gereken birkaç formül var. Yani bu hayatı yönetebilmek için, daha doğrusu hayatı yönetmek diye bir şey yok. Hayat kendi akışında dengede ve çok güzel gidiyor. Doğa kendi yasalarında aslında çok güzel gidiyor. Biz doğanın içerisinde, doğadan bir parça olarak sistemimizi çözersek, bunu bilirsek gerçekten sorunlarımızı çözebilen, yani bunun için IQ'su çok yüksek insanlar olmamıza gerek yok. Çok çok güzel üniversiteleri bitirmemize gerek yok. Bizim bu hayatta mutlu olup hasta olmadan sağlıkla sorunlarımızı çözüp sistemde, doğa içerisinde akışta olabilmemiz için birkaç şeyi iyi bilmemiz gerekiyor. Şimdi nasıl ki bir çarpım tablosunu ezberliyoruz, tekrarlıyoruz.
Nedir bunlar?
Matematiği bilmek için rakamları bilmemiz gerekiyor, değil mi? Sonrasında da çarpım tablosunu bilmemiz gerekiyor. O zaman biz de bireysel yürüyüşümüzde bu hayatta kendimiz ve başka insanlarla ilişkimiz ve sağlığımızda ya da her ne istiyorsak bunu, hedeflerimizi tutturmakta ilerleyebilmek ve pozitif sonuçlara gidebilmek için insan sistemini, işleyişini bilmemiz gerekiyor. Bunu çok basitçe aktarmaya çalışacağım, anlatmaya çalışacağım. Birincisi şu, her birimizin beyninde sistem olarak iki tane zihin var. Eğer ki birisine aşığız, evleniyoruz, dört zihin oluyor. Bir şirkette çalışıyoruz, astımız var, üstümüz var ya da şu an her ikimiz etkin, başarılı insanlara ulaşacak, ulaşmasını istediğimiz, başarılı, bizi mutlu edecek bir yayını gerçekleştirmek istiyoruz. Buradaki bu başarı bir tek size ait değil, bir tek bana ait değil. İkimizin birleşmesinde dört zihnin, bizi izleyen çarpı kaç insansa o kadar zihinle sistem içerisinde akışta olmamız gerek. Peki nedir bu sistem? Birincisi dediğim gibi zihin, yani düşüncelerimiz. Gün içerisinde düşünceler çok hızlı bir şekilde sıçrıyor. Oradan oraya geçiyoruz. Mesela bir an durun, ben sizinle konuşurken Hem size konsantre oluyorum ama aklımdan, yani zihnimden bambaşka düşünceler de geçiyor. Sizinle konuşurken sonraki örneği nasıl vereceğimi de düşünüyorum. Kahveme bakıyorum. Işık nasıl, acaba iyi mi görünüyoruz? Bakın, bir düşünce içerisindeyken peş peşe kontrolsüzce, mesela Atanın parfümünü alıyorum ben şu anda. Odaya Atanın parfümü yayılmış durumda. Ben sizinle konuşurken ve dinleyicilere bilgiyi sunarken kontrolümün dışında birçok düşünce sıçrıyor. İşte burada bilinçli zihnimiz aslında çok akıllı bir şekilde konsantre olup bu programda en iyi bilgiyi vermek adına anda kalacak. O sıçrayan düşüncelerin hepsini durduracak ki ben bilgiyi vereceğim ya da bizi dinleyen insanlar tamamen bize konsantre olacak ki verdiğimiz bilgiyi işleyip uygulayabilecekler. Ama bunu yapmak çok kolay değil. Yani günde %5, hani şimdi de kalın, anda kalın, düşüncelerinizi dinginleştirin, işte zihin sakinleşsin dediğimiz mesele aslında zıplayan düşüncelerimizi durdurabilmek, anda kalabilmek.
Bu noktada bir şey sorabilir miyim hocam?
Bu hiç kolay bir şey değil.
Çok özür dileyerek sözünüzü kesiyorum.
Anda kal.
Hani insanları daha hani spesifik bir örnek vermek için mesela çok anksiyetesi olan, sürekli bir şeyler kuran, herhangi bir olayda bile işte mesela bir şey söylerken o öyle mi, bu böyle mi, o oraya gitti mi, o oraya vardı mı, hani sürekli bir kontrol deliliği içinde olan bir insan mesela.
Ederim.
Bunu gerçekten başarabilir mi? Daha önce hiç yapmamışsa hani anda kalmayı, gerçekten o anksiyeteden kurtulup olduğu noktada kendini fark etmeyi.
Evet.
Hani bu nasıl becerilebilir hiç sistemi bilmeyen bir insan tarafından?
Buna zaten şey diyorum, beyni evcilleştirme diyoruz. Beynimizi evcilleştirmemiz gerekiyor. Şimdi bir terapist, psikolog olduğum için obsesif kompulsiflerle de çalışıyorum. Onlarda bu düşünceler çok daha hızlı bir şekilde geçmiş oluyor. Kontrolümüz dışında çalışan bir sistem var. Biz bunu kontrol edemiyoruz. Düşünceler o kadar zıplıyor ki, düşünceler zıpladığı zaman biz herhangi bir sorunu çözerken, herhangi bir işte başarılı olmak isterken, ne diyelim bir çatışma içerisindeyken aslında bilinçli zihnimiz çalışmıyor. Bilinçli zihin o düşünceler içerisinde dağılırken işte o dev kayıt bilinç altında yazılı olan programlar devreye giriyor ve bize bütün cevapları onlar veriyor, bize bütün emirleri, yaptırım gücünü, tercihleri, kararları verdiren bilinçaltı programımız oluyor.
Peki bilinçaltı programımız o çoğunlukta olumsuz kaydedilmişse, ebeveynlerden kaynaklanan o bilgiler dev arşivde çoğunlukta olumsuzsa, korkuya dayalıysa, kaygıya dayalıysa, özgüvensizliğe dayalıysa, işte buna benzer birçok olumsuzluğu ele almış olalım. Kendimize yönelik yapamam, edemem gibi yüklemeleri almışsak ebeveynlerden, biz her ne kadar problemi çözmeye çalışırsak çalışalım, aslında problemi bize çözdüren, cevabı veren kara kutudaki, yani bilinçaltımızdaki o programlar oluyor. Ben mutlu olmak için, sağlıklı olmak için, hastalanmamak için herkesin dönüp kara kutudaki o programların farkına varması gerekiyor ve bunları silerek, silmek dediğimde onu yok etmek değil. Yani yok etmiyoruz, yok etmek değil, solduruyoruz. Onu anlamsızlaştırıyoruz, onunla barışıyoruz, onu affediyoruz ya da bırakıyoruz bir şekilde. Bugün bana ne iyi geliyorsa, çünkü biz de değişiyoruz ve dönüşüyoruz. Hep aynı kalmayacağız. Kalamayız da zaten. O zaman biz gelişmeyen insanlar oluruz. Duruma göre, ana göre benim için ne iyi ise, beni engelleyen, beni yanlış yönlendiren ve benim kontrolümde olmayan, benim yazmadığım, bakın hemen hemen bütün inançlarımız Ekin Hanım bize ait değil. Hemen hemen bütün bakış açılarımız bize ait değil. Ben bunlara kutsal inekler diyorum. Yani kutsal ineklerimizi kim beslemiş, kim büyütmüş ve kim bize vermiş? İnançlarımız. Benim inançlarım her neyse, bu hayata bakış açılarım her neyse eşittir toplamında kader dediğim şey de bu olmuş oluyor. O zaman da kutsal ineklerimize bakacağız. Bu kutsal inekleri keseceğiz. Şimdi kutsal inekleri kesmek kolay bir şey mi?
Atomu parçalamaktan zor galiba, değil mi?
İnançları değiştirmek dediğim şey böyle anlatayım.
Öyle derler. Evet.
Evet, Einstein onu söylüyor, biliyoruz hepimiz. Ne diyor bize? İnançları değiştirmek atomu parçalamaktan zordur diyor. Şimdi diyelim ki şöyle bir şey. Sahip olduğum inanç evlilikle ilgili olsun, işle ilgili olsun, sevdiğim birisiyle, çocuklarla ilgili olsun. Hayattan örneklerle geleceğim şimdi. Çok hoşunuza gidecek örnekler hazırladım size. Şimdi bir inancım beni mutsuz ediyor. Nedir bu benim inancım beni mutsuz eden? Örnek vermek isteyeceğim gelen danışanlarımdan birisi. Son günlerde yakın zamanda gelenden bahsedeceğim. Çok güzel bir kadın. İki tane çocuğu var.
Oldukça ekonomik standardı da yüksek bir eşe sahip. 17 yıl öncesi evlenmiş ve işini bırakmış. İşini bırakıp iki tane çocuğunu doğurmuş ve 17 yıl içerisinde sadece çocuklar, işte bir sosyal çevre, ekonomik standardı çok yüksek, işte bunları ona sunan, bu kaynakları sunan eşle oluşturduğu bu hikayede sonrasında aldatılmaya başlıyor ve bunun farkına varıyor. İşte daha narsistik yapıda bir eş, bu narsistik yapıdaki eş gittikçe örseliyor, değersizliğe götürüyor ve bu aldatmaları artık çok sıklaşınca tabii biraz küsüyorlar, biraz ayrılıyorlar, tekrar dönüyor derken hiç terapi desteği de almamış. Bakın şimdi inanca geleceğim. Kutsal ineğini kesmek için bakalım kaç seans sonra kutsal ineği keseceğiz. Kutsal ineği kesmek de şu anlama geliyor. Bilinçaltındaki onu engelleyen programı benim değiştirmem gerekiyor. Gördüğüm tablo şu. Karşımda sürekli ağlıyor. Ağlıyor, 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 ağlıyor. Sabırla dinliyorum. Sorularımı soruyorum. Başına gelebilecek en kötü şey ne olabilir diye soru soruyorum. Yani artık eşin senin bu aldatmaları bildiğini biliyor. Sana karşı da bir değersizlik tavrı içerisinde rahatsızlıkların var. Çok ciddi bağırsak rahatsızlığı var. Sindirim sistemi ve boşaltım sistemine yönelik ki çok da genç birisi. Aynı şekilde iki çocuğundan birisi de çok rahatsızlanıyor. Onun da boğazdan ciğere kadar çok ciddi rahatsızlığı oluyor. Şimdi bakın, evliliği sürdürüyorsunuz. Ekonomik standardınız çok iyi. Çocuklarınız kolejlerde okuyor. Ama siz sürekli tartışan, küsen, odaları ayıran, mutsuz, acı çeken bir kadınsınız. Ve her geçen gün örseleniyorsunuz, değersizleştiriliyorsunuz. Peki bu evliliği niye sürdürüyorsunuz?
Hangi korku tetikler bunu ve niye de ayrılamaz böyle bir durumda insan?
Yani niye sürdürüyorsunuz? Evet. Şimdi burada iniyoruz. Bu boşanmayı gerçekleştirmeyen, bu evliliği sonlandırmayan, bakın evlilikleri sonlandırmak yanlış bir şey değildir. Nasıl ki düğünleri yaptığımızda mutlu oluyorsak bu bir ritüelse, mutsuzsanız, acı çekiyorsanız, sizi değersizleştiren bir eşle, partnerle birlikte iseniz, aynada şuna bakacaksınız. Benim çocukluğumda yaralı ruh parçam ne? Ben nerede gizlenmişim? Ben hangi çocuk arketipine giriyorum ki bugün işte ne diyelim 40 yaşında bana son derece değersiz olduğumu hissettiren bir insanla ilişkimi devam ettiriyorum ve kronik bağırsak rahatsızlığı yaşıyorum ve aslında çocuklarım da mutlu değil.
Aslında o bağırsak rahatsızlığı da durumu hazmedememekten kaynaklanan bir şey değil mi vücuda gelen?
Eşim de mutlu değil. Evet, evet. Çünkü her rahatsızlığımızın da bir kodu var. Şimdi benim bu hanımefendiyi iyileştirebilmem için, sorununu çözebilmem için onu bağlayan, bayağı bağlayan fil örneğini verdim geçenlerde. Dedim ki fillerin eğitimi bu bilinen bir şey ama anlatmak isterim. Filler o kadar güçlüler ki kaç ton ağırlığında filler, hani bir evi, bir apartmanı, dev bir ağacı yıkabilecek güçteyken filler küçücükken ayaklarına demirden bir zincir bağlanıyor ve o küçücük fil yavruları hareket ettiğinde bir yere kadar gidebiliyorlar. Ondan sonra özgür olmadıklarını görüyorlar. Ayaklarına bağlanmış olan o zincir halattan dolayı ilerleyemiyorlar. Buna biz ne diyoruz? Edimsel şartlanma, klasik şartlanma, öğrenme bir şekilde pekişme. Sonrasında fil uzağa gidemeyeceğini anlıyor ve biliyor ki o kadar bir alanda dolaşacak. Fil bu eğitimi aldıktan sonra bu öğrenilmiş çaresizlik dediğim, bizim Türk kadınlarımızda maalesef ki öğrenilmiş çaresizlik çok. Ben de bir kadın olarak, ben de bir Türk'üm, ben de bu örf adet, ben de bu yasalarla yetiştim. Ama yani kutsal ineklerimizi keseceğiz. Yani öğrenilmiş çaresizlik nedir? Kader bir yere kadar, onu da kabul etmiyorum. Şöyle kabul etmiyorum, sansasyon olmasın. Kader denilen şey var. Kaderin içindeki yazgı iplikçiklerini değiştirerek hayatı değiştirebiliriz. Şimdi bu hanımefendiye ve file dönüyorum. Bu hanımefendinin kaderinin içindeki yazgı iplikçiklerini değiştirebilirsem, o kutsal ineklerini ona kestirebilirsem, bağırsak rahatsızlığı da gidecek, evliliğiyle ilgili sorunları da giderecek ve sonra kendisi ve çocukları ve eşi için en doğru yol, yöntem her neyse oraya gidebilecek. Fil ne yapıyor? Artık diyor ki tamam, benim alanım bu kadar. Sonra onu eğiten kişi, bizi de eğitenler var yani, zincirleyenler var. Bu zincirleme çocukluğumuz, ister artı ister eksi olarak düşünebiliriz. Sonra bu zinciri filin bileğinden, ayağından Bırakıyorlar, özgür kalıyor fil. Ama fil devasa oluyor, kaç ton oluyor? Hep aynı yerde dönüyor. İşte öğrenilmiş çaresizlik dediğimiz şey. Özgür ama hiçbir yere gitmiyor. Şimdi bu hanımefendi de öyle. Özgürleşebilir. Aslında o ayağını bağladığı zincir halat nedir? Bunu çözmem gerekiyor. Kutsal inek de bizim çocuklukta bugün güçlü hissedemiyorsak, çözemiyorsak, yeniliğe gidemiyorsak, dönüşemiyorsak, hastalanıyorsak, herkesin çocukluğunu biz anlattırıyoruz. Terapistler neden çocukluk anlattırıyor size? Bu öyküleri çok ne diyelim meraklı olduğumuz için değil. Bütün kodlar çocuklukta olduğu için bugün Ekin Hanım bana terapiye gelirseniz ve bahsettiğiniz sorun her ne olursa olsun bu görünen sorundur. Bizim buraya inmemiz gerekiyor. İşte kara kutu. Kara kutu çok güzel bir şey. Hiç de korkmamız gerekmiyor. Yani yüzleşmeleri o kadar eğer uzmansak minik minik küçük küçük yaptırıyoruz ki yani bizim de korktuğumuz zamanlar oluyor. Terapistler ve psikiyatrlar da aman yani her şeyleri çok süper çözer, çok mutlu insanlar olmuyorlar. Mum dibine ışımaz denir. Yani iyi bir uzman mumun dibine de ışıyabilir diye düşünüyorum. En azından ben öyle düşünüyorum. Yani öyleyim, mutluyum, başarılıyım, çözüyorum çok şükür. Ben bunları yapabiliyorsam siz de yapabilirsiniz. Kutsal inek. Diyelim ki biz Hindu inancında insanlarız. Dinleyenler de öyle. Hinduizme inanıyoruz. Hinduizm'de inek nedir? Kutsaldır. Keser mi? Şimdi ben size desem Ekin Hanım sizin kutsal ineği keselim, ne büyük günah gireriz değil mi?
Tabii. Tabii.
Adam ne kadar kötü bir şey söylüyor dersiniz. Yani ben bu terapiste gitmeyeyim falan, benim kutsal ineğimi kesecek dersiniz. Ve kesmeyiz biz o ineğimizi. İşte inançlarımız da bizim kutsal ineğimizdir. İnançları değiştirebilmek kutsal ineği kesmek kadar zordur.
Gerçekten çok güzel anlattınız hocam.